Bak Osman da. Kanka nasıl video çekmiyor muydun? Gireyim. Merhaba arkadaşlar.
Bilmiyorum. Aynı video.
Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynuyoruz. Bu arada videoya güzel bir like gel ve abone gelsin.
Ah.
10 abone olmuşuz. Cidden çok mutlu oldum. Şimdi
Ben hiç mutlu değilim. 6 abone var benim.
arkadaşlar bu arada lütfen Fırat'ın kanalına da abone olun ya. Cidden fazla videosu var ama hiçbiri de az abone. Lütfen kanalına abone olmayı unutmayın Fırat'ın. Bu arada 10 abone olduğumuz için hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Bugünkü amacımız yapacağımız amaç şu.
Bana abone verin lan. Like.
Bugünkü bir dahaki hedefimiz 50 abone. Neyse arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim. Yeni dünya diyor. Ben hemen bir Minecraft gibi düşünün arkadaşlar bu oyunu.
Kanka ben sen... Oha! Oğlum kocaman bir arı vardı.
Dur hemen.
Oha gerçekten. Şurada gördün değil mi?
Evet kanka hemen kaçalım. Arkadaşlar bir saniye.
Oha! Oğlum alsana şu oyuncağımı.
Oğlum oyuncak. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Ben senin elinden su içebilir miyim?
Tamam hiç.
İçelim mi?
Hiç. Arkadaşlar bir saniye. Arı vardı. Kocaman bir domuz arısı.
Boğa arısı oğlum boğa.
Boğa. Arkadaşlar canımızı zor kurtardık. Az kalsın sokuyordu bizi.
Lan burada boğa arı var.
Oğlum. Aç hadi. Anne biz video yapıyoruz da. Anne.
Ya orada boğa arısı gördük.
Evet anne boğa arısı vardı.
Sen su içecektin ben.
Anne biraz dursun biraz. Evet arkadaşlar. Boğa arısından sapasağlam kaçmayı başardık. Neyse bu oyunun amacı Minecraft gibi düşünün. Ancak daha da güzel bir hal. Yani mini world. Ben çözemedim oyunu. Daha öğreniyorum. <laughs> Ben de ne konuştum ya? Neyse arkadaşlar.
Kanka senin Mortal Kombat video mu var?
He. Evet arkadaşlar bu arada Fırat benim videolarımı takip ediyor. Onların da videolarını takip etmeyi unutmayın. Unutmazsanız çok üzülürüz. Ve Fırat da ayrıca çok üzülür. Tamam, tuvalete girmiş. Lütfen video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdi buradaki eşyaları bir alayım bakayım. Bunlar var. Bir de bir 3 tane Bobs var. Birazcık yaratığımız var. Phantom diye bir şey var. Wolf Spinner diye bir şey var. Arkadaşlar şimdi burada Bully diye bir şey var. Hemen bunu da alalım. Deneyimize bir geçiş yapalım. Abi.
Oha!
Ben bir babamı arayayım. Ben Eymenler'deyim. İstersen geleyim eve diyeceğim.
Kanka ya birazcık bizde dur. Akşama kadar bizde dur.
Ama kanka habersiz olmaz.
Tamam, haber ver. Baban izin versin. Evet arkadaşlar. Bu da testere. Bunu da tavuğa vuramıyorum. Vuramıyorsunuz ama bunu açıp yapabilirsiniz.
Baba ben su içmek için Eymenlere geldim. Eymen dedi ki oğlum birazcık bizde dur falan filan diyor.
Tamam.
Kaç dakika? Biz yani 2 saat durabilir miyim?
Evet.
Tamam.
Şimdi burada Phantom diye bir şey varmış arkadaşlar. Cidden. Bu ne lan? Oha! Nereye gittin? Dur. Ah. Bu canavarı oyunda öldüremiyorsunuz. O da bir garip. Bu ölmüyor bakın. Drill'le bir deneyeyim vurayım. Ama minigun'la bayağı bir sıktığımda ölür mü? Ölmüyor yani. Bunu anlamadım. Efendim anne. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi o canavar ölmüyor. Çözemedim. Şimdi mesela bu silahın gücünü birazcık test edeyim. Böyle canavarlar çağırdım. Bak bununla kafasına vurabileceğiz galiba şeyin. Evet bununla bak, bu güzel bir eşya. Ama bunlara böyle ya hak. Minigun'la sıkayım. Hop. Hadi bakalım, hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi canları varmış bak, 200 canları var.
Kanka gel benim blokta arkadaşlık yapalım.
Kanka ama arkadaşlar bu video güzel bir like patlaması gelirse Fırat'la arkadaşlık yapacağız ve arkadaş olarak oynayacağız Fırat'la Mirvo oldu. Lütfen videoya güzel bir like gelsin.
Bana?
Evet, Fırat'a da güzel like gelsin. Yani like'lar çok önemli. Bak sizden bir şey istemiyorum. Diğer şeyleri istemiyorum. Ama yani şey atın, abone olun ve like atın Fırat'a. Bana da atın ama. Tek Fırat'a atacağınız diye bir şey yoktu yani. Bana da atacaksınız.
İkimiz de ha.
He. Steel ball.
Düşünsene sadece bana atıyormuş 20 abone, ne derdin?
Bir şey demezdim. Bu ne lan?
Aha. Bu ne lan? Değdiremedim sanırım. Lan. Allah. Bu ne?
Kanka Mini Brawl adamları mı güçlü yoksa ben mi?
Bence Miniworld adam.
He?
Ben ikisi, sen daha güçlüsün diyorum.
Ben de sana.
Bu ne lan? Allah. Abi bu ne? Abi bu nasıl bir cadı?
Kanka şükür buldum haritayı. Baksana.
Tamam. Arkadaşlar videoyu lütfen beğenin. Ben eğer video güzel like ve abone gelirse bu cadıyı öldürmenin yolunu bulacağım. Ulan cadı! Nerede lan? Kırdın kırdın ha. Nerede lan? Ya bu cadılar sıkıntı ya. Kaç canını harcamışım? Canı gitmiş.
Oğlum benimkiler Çince.
Ne bileyim.
<laughs>
Onlar başka harita ama yani Çin'in oyunu harita. Sen normalde Türkçe olur. Evet galiba öldürüyor mu oğlum ben bunları?
Ya puh.
Anlamadım. Oğlum ölün lan. Aa yeter he.
Ben niye yazamıyorum bir şey?
Sonra yazarsın oğlum, dur ben şu an video çekiyorum. Oğlum bu ne? Ölmüyor bunlar ya. Sinir oldum. Ama senin bunu kafana. Aha orada orada orada.
Lan! Lan ses çıktı.
Ne oldu? Ne yapayım? Ben herkes ne yapayım diyor. Ne yapayım? Ne yapayım?
Herkes ne yapayım demiyor.
Aa bu ne işe yarıyor? Aga ama en iyisi bu makinalı tüfek. Katliam silahıymış zaten. Aaaa! Arkadaş bu nedir? Ya yeter. Miniworld çok iyi oyun ama çözmek çok zor. Evet, öğrenmeniz de lazım.
Arkadaşlar bana like atın, abone olun oğlum. O kadar da hemen 10 abone olmuşsunuz. Bana 6 abone.
Kanka sen de birazcık iyi ol. Evet arkadaşlar. Pardon.
Lan şerefsiz.
Videonun içinde geğirmemem gerekiyordu. Geğirdim yanlışlıkla. Pardon. Özür dilerim. Bir daha da geğirmem. Kendime dikkat etmeliyim.
Evet arkadaşlar şeyden dikkat
Bu ne lan? Gel lan.
Ne satıyorsun?
Kafana vururum. Osman'ı.
Ne satıyorsun Osman?
Bu ne lan?
Osman.
Öl!
Osman. Adı da Osman. Osman. Lan Osman ne yapıyorsun Osman?
Abi bu füze var mı? Bomba füze varsa kafasını sıkayım dedi. Atayım da görsün o.
Bunlar alınmıyor.
Ok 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 ok.
Hop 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 hop.
Harika, ok aldım. Belki okla öldürürüz.
Ay!
Ya bu ne, her yere giriyorum.
Lan yanıyor.
Bu ne lan, tipime bak.
İmdat.
Bu ben miyim? Tabii ben oynadığım için ben böyle karakter açtım.
İmdat bu. Lan!
Koş. Neredeler? Bak orada bir tavuk görüyorum. Al. Bunlar Enderman gibi bir şey. Tavuk. Bam. Gidin. Gidin. Ya. Ya. Bak ya.
Bu ne oğlum, bu savaş değil.
Geber.
Bu savaş değil.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan linkleri tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay değil.